Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün bu videomuzda sizlerle birlikte E altmış aracıma yaptıracağım ağır bakım sürecini sizlere anlatacağım. Aslında bu bakımı yaptırmaya karar verdikten sonra herhangi bir yol gösterici video olmamasından dolayı bu videoyu çekiyorum. Bu ağır bakım sürecinin tüm aşamalarını sizlerle beraber paylaşıyor olacağım. Az buçuk maliyetini ortalama tahmin edebiliyorum ama net rakamı en son videonun sonunda sizlerle beraber ustamızla paylaşıyor olacağız. Bugün Ankara U R Z Car Service'teyiz. Sefa ustam zaten benim ustam. Yani zaten bir B M W aracınız varsa en önemli olan şeylerden biri ustanızın olmasıdır. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Aracı bilen bir kişinin müdahale etmesi her zaman daha iyidir. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden şöyle aldığımız parçalarımızı sizlere gösterelim. Şöyle geçelim aracımızın arkasına. Arkadaşlar zincir setlerimizi aldık. Şöyle Febi marka alt üst zincir seti. Şöyle hemen kısaca göstereyim. Paletleri zincir seti altında. Yine bu da öyle. Şu da öyle. Şu da yağ pompamızın zinciri. Sıvak. En önemli olan parça budur arkadaşlar. Şöyle kameraman da yakından gösterirse. Şöyle görmüş olduğunuz gibi orijinal B M W yağ pompası bu da. Şurada bir yerde daha olması lazım. Heh, şöyle. Zaten ağır bakımda da para tutan şey budur arkadaşlar. Şöyle açalım, gösterelim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi B M W logosu N kırk yedi motor olduğunu belirtiyor. Orijinaldir. Şurada bir yerde daha logosu olması lazım. Şurada. Zaten önemli olan parça budur arkadaşlar, dediğim gibi. Bunun yan sanayi olanı da var. Yaklaşık on bir bin lira gibi bir fiyat. Bunun fiyatı yaklaşık kırk bin liraya yakın bir rakam tekabül ediyor. Ama önemli olan parçanın orijinalliğidir. Parçacılarda sorduğunuz her parçada orijinal değildir. Şöyle göstereyim. Yağ pompası orijinal. Yağ soğutucumuz falan da var şunun içinde. Şurada göstereyim. Diğer malzemelerimiz de var. Bakım malzemelerimiz de. Zincir setimiz de burada dediğim gibi. Bunu güvendiğiniz yerden almanız lazım. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Borusan'da sordum önce. İlk önce oradan alacaktım. Ama şu an ellerinde Türkiye'de olmadığını yağ pompasını Almanya'dan getirtebileceklerini söylediler. Bu da yaklaşık bir ay gibi bir süreye tekabül ediyordu. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam sizlere bilgi olması açısından sekiz yüz doksan altı euro galiba K D V dahil. Ben bu parçayı nereden aldım? Ertürk B M W'den aldım arkadaşlar. Yani bayağı bir araştırdım. Zaten yurt dışında falan da mağazaları var. Faturalı, orijinal ürün. Kendileri getirtiyor onlar da zaten Almanya B M W fabrikasından. Hem taksit seçeneğimiz de oldu. B M W'den alıyor olsam hem yüzde yetmişini peşin istiyorlar paranın, hem de o günkü kurdan hesaplıyorlar. Muhtemelen parçaya zam gelirse e, ürünü teslim aldığınız tarihteki kurdan da farkını vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Öyle bir şey demişler, tam hatırlamıyorum. Benden bu kadar. Dediğim gibi para tutan parça bu. Yaklaşık otuz yedi bin lira gibi bir rakam aldım. Merak edenler olursa. E, yağ soğutucusunu falan da arkadaşlar, yağ soğutucusunda da eğer marka tercih ettim. Ee, bunda da şöyle bir şey var. Febi de var. Biraz daha ucuz buna nazaran. Ama bu daha sağlıklıymış. Biraz daha dayanıklıymış Febi'ye göre. Ama onu da tercih edebilirsiniz yine. Tamamen zevk meselesi. Yani bu işlerde ucuza kaçmamak lazım. Yani araca biniyorsanız bu işlemleri yaptırıyor olmanız lazım. Aracı alırken de zaten sorsanız çoğuna hepsinde ağır bakımı yapılmıştır. Ama fatura sorsanız ya yoktur, olsa da karman çorman derme çatma bir şey yazılmıştır. Dilerseniz ustamızın yanına geçelim. İşlemlerimize başlayalım.
Şunu parçacıya sordum. Şurada neyi silmişler dedim.
Logoyu
O dedi belki B M W logosu varsa dedi onu silmişlerdir dedi.
siliyorlar işte diyorum işte.
Gel istiyorsan göster Berkay sen de. Acaba dedim hani abi dedi bizde öyle çıkma şey olmaz falan filan dedi. Şurada normalde B M W logosu oluyormuş. Onu silmiş.
Borusan'dan ayrı dışarı satılmaz yasak.
Hmm.
Sadece bayileri satıyor.
E şunu nasıl satıyor o zaman yağ pompasını?
O adam belki bayisi de olabilir. Ya da
Şeyin bayisiyim dedi. Febi ile mahallenin bayisiyim ben dedi.
normalde şunun üzerinde etiket olmaması.
Ama o zaman da orijinal olduğu anlaşılmaz ki.
Kardeş şöyle logo var ama üstünü taşlıdır.
Hmm.
Taşladığı zaman şöyle.
Anladım anladım görmüştüm.
Ya biz biliyoruz zaten şurada logo olduğunu ama taşladığını biliyoruz.
Valla bir tane vardı. Onu da ben aldım. Hatta adam şey dedi parçacı. Araban dedi kaç binde dedi. Dedim üç yüz bine yaklaştı. Satacağım mı dedi. Yok dedim niye satayım. Bunu dedi her adam takmaz dedi. Şey vardı Pierre Burg marka mı ne? O da on bir bin liraydı.
Ya onları biz takmıyoruz. Şöyle orijinal olmaz sürece zaten bu işleme de girmiyoruz. Bazen araç sahibi kabul etmiyor. Onu da bilgisini veriyoruz. Zincir değişimi yapıyoruz. Araba yağlama keser, yatak sararsa gibisinden bir garanti vermiyoruz.
Peki.
Normalde bu pompa değiştiği zaman yataklarına açılıp tek tek yataklarına çizilmiş mi edilmiş mi gibisinden bakılması lazım.
Hı hı.
Hani sadece zincir olarak bunu düşünmeyin. Zincir, pompa, ne bileyim şanzıman yağısı, türbün revizyonu, enjektör revizyonu, turbo revizyonu bunların hepsi tek tek yapılması lazım. Halbuki bu şey ağır bakım.
Hı hı.
Hani sadece zincir değil. Şu zincir iki parça mesela. Şu zincir
Zincir para tutmuyor zaten.
zincir para değil zaten.
Para tutan şey yağ pompası. İşte türbün mürbün olur belki.
Pompa, türbün, enjektör, turbo. Yani arabanın motoru komple söküldüğü zaman yağ kaçakları, regülatör kapak contası, regülatör kapağı, kartel contası, arka kapak, arka kapak contası.
Hı hı.
Bunların hepsi tek tek değişiyor zaten. Soğutucu. Hani çoğu insanlar bu patladığı zaman değiştiriyor ama normalde bu patlamasına gerek yok. Bunu patlatma.
Mesela Febi...
Buradan mesela buradan bir yağ geçiyor, buradan bir su geçiyor. İnce, bak gördün mü içerideki kertikler incecik.
Hı hı. Aynen.
Bu içeri çatladığı zaman suyla yağ birbirine karıştırıyor. Karıştırdığı zaman kalorifer peteğine, su radyatörüne her tarafına karışıyor. Şimdi bu değişiyor, ondan sonra ne oluyor? Temizlemeye çalışıyorsun. Nasıl? İşte kalorifer peteğindeki yağı temizlemeye çalışıyorsun, bidonu, radyatörü her taraf temizlemeye çalışıyor. O da ne oluyor? Şu mesela on bin lira, bunu zaten alıyor gene o zaman. Ama usta da o zaman mesela on bin lira eşitlik veriyor. Niye? Temizlemesi, zıvır zıvır, söktü akı falan. Bu sefer ne oluyor? İki para harcamış oluyor.
Evet. Mesela onun Febi markası da vardı. Daha ucuzdu buna nazaran. O Febi iki bin küsürdü. Bu da dört bin lira.
Şöyle Febi, çoğu malzemelerde mesela Febi markamız, Febi iyi.
Baktım bu daha iyi. Dayanıklıymış. Hı hı.
Ama çoğu malzemelerde Febi kullanmıyor mesela. Contalarda mesela keçelerde ellik malzeme kullanıyorsun.
Onlar da Alman malıymış zaten.
Aynen. Bunların hepsi tek tek değişiyor mesela.
Parçacı öyle söyledi. Bir de Cortego mu ne varmış?
Şu zincir.
Yağ pompası zincir mi o?
Normalde şu yağ pompa zinciri. Bu normalde çok kopan malzeme değil.
Hı hı.
Zaten çoğu E altmışlarda, F onlarda motor yeme sebebi zincir kopması değil. Yatak sarması.
Çoğu F onlarda, E altmışlarda falan zaten dördüncü göz sarar. Dördüncü gözden kol çıkarır araba.
Duydum onu.
O da niye biliyor musun? Aracımızın türbünde sallama vardır. Müşteri bu şekilde bilmediği için bu şekilde aracı kullandıkça ne yapar? Türbün sallama yaptıkça krangıda sarsar. Sarstığı zaman da ne yapıyor? Yataklardan havalı çekim yapıyor. Çekim yaptığı zaman da direkt araba yatak sarıyor zaten. Direkt sarması zaten ilerleyen zamanlarda zaten bu sıkıntı çıkarıyor.
Peki ustam bir de sana şey soracağım. Mesela zinciri direkt motor indirmeden yapanlar da var veya sadece zincir yapanlar da var, zinciri değiştirenler.
Şöyle o şekilde biz zaten bir işlem yapmıyoruz. Hani müşteri gelse bana dese ki usta sadece şanzıman direlim, zincir değiştirelim, takalım. O şekilde bir işlem yapmıyoruz. O işe girmiyoruz ustacığım ya.
Niye mesela yani? Ben bir mesela seni tanıyorum.
Ya şöyle ben kendi hani çoğu ustalar yapıyor mesela, yaptıktan sonra ya kaçayla uğraşıyor, sesle uğraşıyor. Hani şu işin yapılması gereken tek nokta şöyle: motor aşağı iner, tezgaha bağlanır, etrafında ne varsa tek tek yapılır, toplanır.
Hı hı.
Bu iş ustanın da gönlüne rahat olur, müşteri de daha rahat şu araba, arabayı alır biner. Hani tertemiz yapılmasını istiyorsa bu şekilde yapması lazım.
Bunlar da zincir arkada N kırk yedi, yüz yetmiş yedi dedik.
Tabii N kırk yedilerde zincir arkada, F onlarda da arka mesela.
Evet. Ondan sonrakilerde
Ama yüz altmış üçlerde falan eski motorlarda ön tarafta oluyor zincir. Ya zaten şöyle zincir uzaması şöyle bir şey. Zincir uzadığı zaman ses yapar. Onu o zaman değiştirirsin. Ama zincir kopup da motor yiyecek diye bir durum yok.
yüz.
Araçlarımız şöyle B M W ama masraflı araç diyorlar ama B M W masraflı bir araç değil. Şimdi sen bu araçta zincir ses gelerek binersen bu zincir kopma durumuna gelir, kopar.
Evet, ben de bakıyorum.
Zaten o zaman motor gider. Ne olur? Su ver. Su verdiği zaman ne olur? Kapak sökülür. Pistonun kafasına vurur. Vurduğu zaman da ne oluyor işte? Ustam B M W masraflı araba, şöyle araba, böyle araba. Zaten B M W satan herkes ağır bakım yeni.
Galerici. Fatura var hepsinde.
Herkesin ağzına alışmış, herkesin ağzında şöyle bir durum var. Usta zincir değişti, ağır bakımlar yine yapıldı.
Fatura soruyorsun, bir şey yok ortada.
Ya fatura, fatura yok. Almadık usta, etmedik usta. Ama şöyle baktığın zaman araba bok gibi duruyor ama şimdi gözükürdü aracın duruşu. Zaten yapmış dediğimiz araba çok yakışıklı bir araba. Hani şu araba müşteri gelse zaten almadan ekmeği bir şansı yok. Zaten adam ilk önce motoruna bakmadan önce kasaya bakıyor, arabayı beğeniyor, alıyor gidiyor. Adam arabayı alıyor, zincirde ses geliyor, bir şey olmaz diyor, zart diyor, zırt diyor, iki ay, üç ay biniyor, ondan sonra zincir koparıyor, araba motoru yiyor.
Ya işte ha. Dış görünüşe çok aldanıyorlar ama her şey dış görünüş değil. Önemli olan içi güzel olacak ki seni yürütebilirsin, gidebilirsin.
Ya en basitinden bahsettim. Geçen bir E doksan geldi. Usta dedi bakım yapılacak dedi. Tamam yaparım kardeşim. Ne kadar dedi malzemeler? beş bin lira altı bin lira bulur dedim. Malzeme bende vardı, şit ne alırsın dedi. Bir buçuk lira dedim. Ne yaptım usta dedi ya bir buçuk lira çok para değilim dedi. Ben de şöyle dedim kardeşim şurada yağcılar var git değiştir. B M W'ye biniyorsan bir buçuk liranın lafını yapmayacaksın.
Gibi.
Eğer B M W'ye binip de bir buçuk liranın lafını yapıyorsan yarın bir gün yüz bin liralık yüz elli bin liralık olursun.
Yani ben yanlış anlamasın kimse. Salak mıyım şuna gidip otuz yedi kırk bin liraya yakın para verdim.
Şu şekilde bak zaten aldığımız parça orijinal logolu.
He.
Zaten aksi takdirde motor yaptığımız araçlarda da zincir bakımı yaptığımız araçlarda da zaten yan sanayi malzeme kullanmıyoruz.
on bir bin liraya da var aynı parça dedim ya. Pierre Bourg marka mı ne?
Ya var. Pierre markası var.
He.
Dediğim gibi yani şu an ya şu yağ mesela benim çok kullandığım bir yağ değil.
He, ben de aracın geçmişinde onu kullanmışlar diye.
Ben araçlarımda aynen araç geçmişi devamlı likimon olduğu için arabanın dengesini bozmayalım, düzenini bozmayalım diye.
Evet.
Normalde benim tek kullandığım yağ Shell.
Hı hı.
Antifrizde de Shell. Ondan sonra ne bileyim motor yağlarını devamlı Shell kullanıyorum.
Şanzıman yanından mobil mi kullanacağız?
Aynen. Şimdi zaten çoğu insan galericilere alışmış. Alsaçlı alışmış. Likimoli koyalım, ses kesin satalım. O şekilde oluyor yani. Motoru aşağı alacağız. Aldığımızda zincir, Yağ pompası, ön arka krank keçeleri, soğutucusu, kızdırma abileri, türbün revizyonu, şanzıman yağ bakımı, şanzıman filtresi değişimi, arka kapak contası, hava filtresi, bütün bakımlar komple yapılacak zaten.
Onu da Z F aldım.
Bu da ortalama maksimum dört gün, minimum üç gün sürüyor. O da şöyle acele getirmiyoruz, sakin sakin.
Evet, önemli olan o zaten.
Akşamlar tezgahımıza motorumuzu alıyoruz, tertemiz söküyoruz, takıyoruz. Gündüz dükkan yoğun olduğundan dolayı karışıklık olmasın diye mesela akşam saat yediden sonra motoru tezgahımıza alıyoruz, tertemiz dağıtıyoruz. Parçalarımızı sabah yıkıyoruz. Ertesi gün akşam türbün, turbo revizyondan, enjektörler revizyondan geldiği zaman akşam da iki saatimizi ayırıyoruz, tertemiz topluyoruz. Sadece üstüne atması kalıyor, onu ertesi sabah atıp üstüne koyup marşa basıyoruz.
Peki
Marşa bastıktan sonra da aracımız lifte saatlerce mesela ne diyeyim bir saat, iki saat çalışıyor. Yağ kaçağı, su kaçağı testi yapılıyor. Ondan sonra yol testimizi yapıyoruz. Ondan sonra müşteri aracı teslim ediyoruz. Şöyle motorumuz indiği zaman zaten şöyle komple boşaldığından dolayı motor için komple tertemiz yıkıyoruz.
rodaj gibi bir şeye gerek var mı?
Ya şöyle rodaj gibi şeyimiz yok. Neden? Çünkü arabada zaten aktarma organlarını değiştiriyoruz mesela.
Hı hı.
Neden? Yağlama. Yağ pompası yağlama aktif devir daim ediyor. Zincir zaten eksantri pompayı çeviriyor. Yağ pompasını çeviriyor. Aracımıza piston, sekman, sibop, sibop lastikleri falan değişseydi, aracımıza gömlek geçseydi dediğimiz gibi zaten rodaj yapılması lazım.
Peki ustam sana bir soru soracağım. Yani bir, bunu bir usta gibi olarak düşünme, bir binici olarak düşün. Bunun da biliyorsun yüz altmış üçlük, yüz yetmiş yedilik tartışmaları çok fazla oluyor. Sen olsan hangisini tercih edersin?
Ya şöyle yüz altmış üç de tavsiye ederim, yüz yetmiş yedi tavsiye ederim. Şöyle yüz yetmiş yedi sıkıntılı bir motor değil. Revizyon olmayacak motor değil. Şimdiki ustalarımız alışmış. Sabah indir, akşam üstünde çıkma motor koy, marşına bas, gönder, para cebine koy. Bu şekilde değil. Ben çoğu zaman kendi motorumu revizyon etmeye taraftarıyım.
İçin.
Olmuyor mu? Oluyor. Defalarca yaptık, defalarca müşterimize teslim ettik. Çoğu memnun kalan insanlarımız da var, müşterilerimiz de var. Biz bir sıkıntı yaşamadık. Ama ben motoru söktüğüm zaman usta pompa değişmesin, usta turbo yapılmasın, usta enjektöre girmeyelim gibisinden konuşmalar olduğu zaman ben şöyle diyorum. Kardeşim aracını al götür başta yaptır. Ben yapmıyorum. Ya da ilk başta aracı alırken bu şekilde konuşuyorum. Aracı söktüğüm zaman ne gerekiyorsa değiştiririm. Maliyet beni ilgilendirmez. Ben yaptığım işi sergilerim. Yaptığım işten ben mutlu olayım. Zaten sen mutlu olursun gibisinden konuşma yapıyorum. Çoğu müşterimize zaten bize teslim ediyor. En son aracını alırken ödemesini yapıyor. Gönül rahatlığıyla aracına biniyor.
Tercih edilmesinin sebebi yüz altmış üçlüğün zincir önde olduğundan dolayı mı? Hani bunda ağır bakım, döküm blok, bir de zincir bakımı daha kolay herhalde.
Döküm blok olduğu için. Döküm blok olduğu için. Aynen zincir bakımı kolay olduğu için, döküm blok olduğu için. Ama bu araçlarda da mesela çok artı maliyeti olan bir motor değil yani. O arabada da zincir var, o arabada da türbün var, o arabada da enjektör var, turbo var, hepsinde var. Ama biz, ben döküm motorda da blokta da motor yaptım.
Döküm blok kırılmıyor mu?
Yapmadım değil yani. Şimdi sen arabaya düzgün binmezsen, ya tamam döküm blok biraz sağlam ama yüz yetmiş yedi o kadar kötü motor değil yani. Normal alıp binecek araba. Bir de modelli araba. iki bin on model araba.
Evet.
yüz altmış üçte ne var? iki bin yediden sonrası yok galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, iki bin sekizde başlıyor.
Yani iki bin sekizde yüz yetmiş yedilik başlıyor mesela. Şöyle bakıyorum. Zaten çoğu yüz altmış üçten de buraya geldiği zaman üç yüz binden kötüsü zaten traktör gibi çalışıyor. Ama yüz yetmiş yedinin mesela motorunu da yapsan traktör gibi çalışmıyor.
Öyle bir şey de var.
Bazen içinde motor sesini bile biz kendimiz bile duymuyoruz.
Ustam mesela bu araçta kaç binde bir bakım yapmak lazım? Mesela böyle bir ağır bir bakımı.
Şöyle söyleyeyim, bu aracı sıfır fabrikadan aldığınız zaman Borusan'dan aracın en kötü yüz elli bin ile yüz seksen bin arasında bu zincir bakımının yapılması lazım. Zincir bakımı yapıldığı zaman da ister istemez tabii pompanın değişmesi lazım. Şimdi şu zamanda alacağımız araçlar en kötü üç yüz binde. Çoğu insan da Zaten servis bakımı yapıldı işte, ağır bakımlar yapıldı gibisinden zaten çoğu esnaf, galericiler sat.
üç yüz binde.
Şimdi bu arabaya binecekseniz, şimdi Eray kardeşimizin arabası tertemiz. Bu araca baktık zaman da testlerini, kontrolünü yaptık, aldık. Ama Eray kardeşim usta ben arabaya bineceğim. Ben kılım dedi. Bu arabanın zincir bakımını, turbo işte hepsini komple yapalım dedi.
Tam lafını kesiyorum. Mesela yüz seksen binde yapılmış. Araba şu an iki yüz doksan sekiz bin.
Zamanı gelmiş.
Mesela otuz kırk bin var.
Aynen. İster istemez otuz kırk bin kilometre var mesela ama senden önce bu adam bu arabayı nasıl kullandı? Şanzıman yağ bakımı yaptı mı? Turbo revizyon yaptı mı? Enjektör revizyon yaptı mı? Ya da sadece arabaya binip gezdi mi? Bu da önemli.
Mesela ben benim gördüğüm yağ pompası değişmemişti.
Aynen.
Zincirini değiştirmişler sadece.
Aynen. Zincirini değiştirmişler mesela. Şimdi ne olacak bu arabanın? Yağ pompası, türbünün hepsi komple A'dan Z'ye yapılacak. Ağır bakımı dedim sistem bu işte. Komple her.
Mesela kaç bin kilometre daha gidecek, bizi götürecek? Mesela üç yüz bin desek.
Yani biz bu arabayı şimdi şöyle üç yüz bin desek bu arabanın ağır bakımı yapıldıktan sonra en kötü seni götürmesi gereken kilometre dört yüz yirmi dört yüz elli bin bandı olması lazım. yüz elli bin seni rahat götürmesi lazım. yüzde seksen zaten yataklarına falan komple baktığımız zaman, yağlama emziklerini temizini yaptığımız zaman bu araç seni en kötü dört yüz elli bin kadar götürür. Ama sen dört yüz elli bin kilometre kadar binecek misin? Hayır.
Aynen.
Ben bu arabaya mı bineceğim? üç sene. Ne oldu? Usta ben temiz bindim, alan müşteri de rahat binsin, gönül rahatla binsin de sen bu arabayı yapıyorsun.
Yani bir nevi aslında bu milli servet. Ben, ben o gözle bakıyorum yani.
Aynen.
Arabaya harcadığım parayı aslında şey...
Milli Aynen. Sen biraz dediğin gibi kıl olduğun için bu araca biraz para harcamayı seviyorsun.
<laughs>
Hani çok varlıklı bir insan da değil ama kendisi. Ama kıl. Çok.
Ama işte bir araba alıyorsak yani böyle olmalı.
Böyle kıl müşterilerimiz çok.
Heh.
Ha şöyle bir kaidemiz de var. Mesela ben bu arabaya ağır bakım yaptım. on bin kilometre sonra motor kırmayacak diye bir kaydı da yok. Bu Allah'ın emri.
Allah korusun.
Ya Allah korusun tabii ama sen ne yapıyorsun? Arıza önden baştan şey yapıyorsun. Önceden erteliyorsun.
Erteliyorsun aslında öyle.
Aynen o olay erteliyorsun. Şu an senin arabanda bir sıkıntı var mı?
Yok yani bence bir sıkıntı yok.
Yok. Saat gibi çalışıyor. Çekişinde sorununda hiçbir sıkıntı yok ama sen önceden bir işlem görüyorsun arabana. Daha temiz olsun, daha rahat olsun. Satarken gönül rahatla satayım gibisinden düşünüyorsun.
Yani ben aslında biraz o nebzedeyim. yüz seksen binde yapılmış mesela. Sen dedin ki değiştirmeye gerek yok mesela. Zincir sesi falan yok.
Aynen, aracımızda zincir sesi falan yok. Aracımız çalışmasında aracımızda yağ kaçağımız, su kaçağımız, turbomuzu ötmemiz, sabah çalışmada dumanımız, alverimiz falan hiçbir şeyimiz yok.
Ama işte ben de dedim ki ben de dedim ki
Hanımefendi, ben deliyim.
bineceksem zaten niye yaptırmıyorum? Mesela iki sene daha örnek veriyorum, bu araba bende olacak.
Aynen. Sen bineceğimiz için aynen. Tabii sen bineceğin için her şey yapıyorsun. Zaten yapıldığımız zaman da direksiyon yağımız, antifrizimiz, şanzıman yağlarımız hepsi komple tekrardan değişiyor.
Zaten bir şey kalmıyor ki onlar yapıldıktan sonra da.
Çoğu şey sıfırlıyorsun.
Aslında şey diyebilir miyiz? Yarı motor yapılmış gibi bir şey.
Ya yarım motor değil de kontrol. Ağır bakım kontrol yapılıyor arabaya. Neden? Ya şimdi çoğu usta mesela şanzıman indiriyor, arkadan zincir değiştiriyor. Arabanın yatağına bak.
Sen dedin mesela yatakta bakacağız dedim.
Aynen.
Ben mesela bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Şimdi biz sök Aynen. Biz söktüğümüz zaman arabanın yataklarına bakacağız. Çizilme var mı, ne bileyim yanma var mı gibisinden tekrar kontrolünü yapacağız. Eğer bir şey yoksa zaten pompamızı, zincirimizi takacağız, arabamızı toplayacağız.
Peki mesela bu bakımı yaptık diyelim. Arabada bir değişim olacak mı mesela? Ne bileyim işte performans olarak falan.
Tabii illaki olur. üç yüz bindeki bir arabanın enjektörlerinin sıfırlanması, turbonun sıfırlanması, tork konvertörünün yani türbün dediğimiz malzemenin sıfırlanması. Tabii ki arabaya yağ pompasının çok bir artısı olmaz.
Yağ pompası.
Yağ pompası çekişle alakalı bir şey değil. Sadece yağlamayla alakalı ama enjektör, Turbo gibi yaptığımız şeylerde isterseniz tabii ki arabanın çekişinde bir artısı olabilir.
Tamam. Şimdi herhangi bir yapacağımız işlem var mı? Söküme falan başlayacağız herhalde.
Ya şöyle zaten bugün pazar. Normalde Eray kardeşimiz için geldik. Normalde pazar günü dükkan açmayız. Müşteriye verdiğimiz değerden dolayı pazar günü dükkanımızı açtık.
Sağ olsun.
Aracı teslim aldık. Liftimizi aldık. Sabah ilk servisimizi açtığımız zaman aracımızı kaldırıp işleme başlayacağız. Motor aşağı alacağız. Aldıktan sonra aracımızı dışarı çıkarıp çadırlayacağız. O şekilde aracımızı beklerken türbünü revizyona vereceğiz. Enjektörleri revizyona vereceğiz. Turboyu revizyona vereceğiz. Bunlar tabii gelene kadar zaten bir gün geçiyor. Biz de o ara söktüğümüz parçaları tek tek yıkayacağız. Dizeceğiz. Ondan sonra hepsi bir geldiği zaman akşam saat yediden sonra sakin kafayla kalabalık olmadığı sürece motorumuzu toplayıp üzerine koyacağız.
Burada araya gireceğim. Şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Mesela ben bu parçaları ararken çoğunu ben aldım. Sadece şanzıman yağı falan ustamızdan. Yani yaklaşık on yerden falan fiyat aldım. Ortalama hepsi aynı rakamlar, aynı fiyatlar. Mesela altı bin, altı bin iki yüz falan. Mesela çok ucuz fiyat veren arkadaşlar da var. Mesela beş buçuk diyen arkadaşlar da var. Ben burada şey olduğunu düşünüyorum. Mesela Febi marka veriyor. Febi marka verdiği fiyat ama bence sahte olduğunu düşünüyorum. Mesela adam diyor ki ben Febi bayisiyim diyor.
Aynen.
Ama öteki adam Febi bayisi değil mesela ama ondan daha düşük fiyat verebiliyor. Bu nasıl olabiliyor?
Ya şöyle söyleyeyim, bu Febi marka normalde Almanya'da, Almanya'da üretilen malzeme mesela.
Evet.
Adam Çin'de aynı şekilde kutuyu üretiyor. Paletlerde mesela ister istemez bu zaten bu yazılan normalde çakla malzeme. Hani işaretlerle hani bu lazer kesimlerle falan yazılan malzeme bunlar.
Hı hı.
Anladın mı? Bu adam bunu Almanya'dan sipariş veriyor. Diğer firma da mesela bunu Çin'den sipariş veriyor. Çin'de maliyet düşük, Almanya'dan gelen maliyet yüksek. Ha parça şöyle, ben çoğu parça zaten takmıyorum. Kendi firmamla çalışıyorum. Kendi firmamla zaten çalıştım, aldım, taktım malzemeler bizzat bana garantili. Ben bu adamdan senede üç milyonluk mal alıyorsam ben bunda arıza var dediğim zaman zaten bunu değiştiriyoruz. Mesela ben F ona soğutucu takmışım, garantisini vermişim. Soğutucudan yağ kaçırıyor. Araç sahibinin arabaya teslim alıyoruz. Kaçaklarını yapıyoruz. Komple motor yıkamasını yapıyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Araç sahibinin arabaya teslim ediyoruz. Araç sahibi bize gelip bir bedel ödemiyor. Ama dediğimiz olay bu Almanya'dan gelen malzeme mesela, o Çin'den gelen malzeme ama ucuz. Araç sahibi şunu düşünüyor. Ya arada diyor üç bin lira var diyor. Ama heh, bunu düşünüyor.
Usta bizi çarpıyor mu diye geliyor mu mevzu?
üç bin lira var arada. Usta biz çarpıyor diyor mesela.
Mesela bana şu yağ pompasına otuz lira diyebilen, otuz lira diyebilen oldu.
Var. Var.
otuz lira dediler.
Şimdi zaten çoğu parçacılarda şu B M W logosu yok.
Orijinal dedi ama ben güvenemedim açıkçası.
Taşlanmış bir şekilde var. Güvenmediğin bir yerden aldığın zaman ister istemez tabii ki şüphe duyman gerekiyor.
Mesela benim aldığım ürün faturalı bir ürün.
Aynen. Bu Borusan'da kırk beş bin lira olup da parçacıda otuz bin lira olma ihtimali var mı?
Yok.
Yok.
Çünkü euro ile geliyor mesela.
Aynen.
Günden güne de değişiyor tabii de.
Zaten bu Borusan bunun bayisi. Borusan daha uygun gelmesi lazım.
Evet. Yani.
Eline aldığın zaman kalitesinde yazılan ister istemez tabii ki bariz belli oluyor.
Vallahi onu biz anlayamıyoruz mesela. Ben ilk defa alıyorum.
Aynen. Zaten aracın sökme işleminde, toplama işleminde, pompa değişim işleminde, zincir değişim işleminde zaten videolar çekeceğimiz için izleyiciler daha da çok bunlar videolarını yavaş yavaş tek tek çeke-, çekmeye çalışırız.
Evet.